Bu şehirde kadın çalışan sayısı, evine ekmek götüren, istihdam edilen kadın sayısını arttırdığımız sürece bilelim ki mutlu aileler vardır, mutlu mahalleler vardır, mutlu ilçeler, mutlu şehirler ve mutlu ülke vardır.
Şu an gerçekten çok severek yaptığım bir işteyim. Zevk alıyorum yaparken.
İspark'ta alan sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Avrupa yakasında elli beş alan sorumlusu içinde ilk üçte üçüncü sırada olarak tahsilat oranını yükseltmiş durumdayım.
Kendinizin kazandığı bir şeyi harcamak kadar güzel hiçbir şey yok.
Bu hayatta başaramayacağım bir şey yokmuş gibi hissediyorum. Yani o güç benim içimde.
Çok güzel bir duygu. Tekrar hayatın içinde olmak, akışa katılmak.
on beş yıl işe ara verdim çocuklarımdan ötürü. Tekrardan iş buldum. Bu kent lokantalarının çalışma saatleri bana çok uyduğu için çok mutluyum. Hem çocuklarımla ilgilenebiliyorum, hem evime katkım oluyor. Anlatılmaz bir duygu.
otuz bin dolarlık kişi başına gelir ve üstünde gelire sahip ülkelerin hepsinde kadınların iş gücüne katılım oranı yüzde ellinin üstünde. Eğer kadınların çoğunluğu Türkiye'de olduğu gibi şu anda neredeyse üçte ikisi üretimde değilse bu hanelerin aslında çoğunluğunda tek gelir var demektir. Şimdi bu tek gelirle asgari otuz bin dolar diyelim kişi başına gelir düzeyine ki şu anda Türkiye'de on dört on beş bin dolar. Bunlara ulaşmamız mümkün değil. Refahın asgari bir düzeye çıkabilmesi için kadınların iş gücüne katılımları, istihdama katılımları çok önemli bir unsur.
Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kadınların hayata, iş gücüne ve karar mekanizmalarına eşit katılımı konusunda gerçekten değerli işler yaptık. Bir kısmı devrim niteliğinde oldu.
iki bin on dokuz yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi kadın çalışan sayısı biraz düşüktü. Dolayısıyla bizim de fokusumuza aldığımız bir iş oldu kadın istihdamı. Hem kadın çalışan sayısımızı arttırmak hem de içerideki yetenekli kadın arkadaşlarımızı terfi ettirerek yönetici sayımızı arttırmaktı hedefimiz. Kadın çalışan sayısını beş yıl içinde yüzde ellilere varan şekilde arttırdık. Keza kadın yönetici sayımız da yüzde yüz yetmiş beş gibi üstün bir rakamla artmış oldu.
İ E T T'de ilk kadın genel müdür yardımcısıyım. Bu benim aslında İ E T T'de beşinci yönetici pozisyonum ve geldiğim her pozisyonda ilk kadın yöneticiydim. Şunu çok net söyleyebilirim, şu anki kadın yöneticilerimizin hepsi eski dönemde de İ E T T'de çalışan mühendis arkadaşlarımızdı. Ama şeflik dahi belki kendilerine sunulmamıştı. Bu dönemde sadece işte mesleklerindeki başarıları sayesinde üst pozisyonlarda yer almaya başladılar.
İ B B Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun kadın istihdamı konusunda önceliği ve ortaya koyduğu da bir vizyon var. Medya A Ş'de kadın çalışan sayımız her geçen gün artıyor. Rakamsal olarak bakacak olursak iki bin on dokuzda yüzde yirmi sekiz olan kadın çalışan sayımız bugün iki bin yirmi dört yılının sonunda yüzde otuz dokuza ulaşmış durumda. Yönetici seviyesinde çok daha yüz güldürücü bir durum var. iki bin on dokuzda yüzde on sekiz olan kadın yönetici oranımız an itibariyle yüzde elli seviyesine gelmiş durumda.
İçeride esasında çalışan kadınlarımıza yönetici hakkı vermek de bir kadın istihdamıdır. Yukarıya doğru çıktıkça kadın çalışan sayısı azalır. Biz tam tersine burada ciddi bir şekilde buna da yatırım yaptık ve yeteneklerimizi kadın çalışanlar içinden seçmeye çalıştık.
Kadınların tabii kadın olmaları nedeniyle iş hayatında erkeklerden farklı olarak üstlerinde farklı sorumluluklar da var. Aynı zamanda bir eş, çocuğu varsa bir anne, bir evlatsa da anne babasına bakım veren durumunda oluyor. O nedenle aslında kadınlar yetenekli olmalarına rağmen maalesef terfi ve kariyer planlamalarında eşit fırsatlara sahip olamıyorlar.
İlk kalite ve kurumsal gelişim müdürü olarak başlamıştım. Sonra Metrobüs Yönetim Müdürlüğü yaptım. O zaman aslında şoförlere ilk kez bir kadın dokunuşu olmuştu. Hatta bununla ilgili çok değişik bir anım var. Şoförler ilk tepki olarak şey demişlerdi: biz kadınla çalışamayız. Bizim derdimizden anlamaz. Ama ben metrobüse daire başkanı olacağım zaman biz o adil kadın yöneticiyle çalışmak istiyoruz diye aslında benim sesimi bir şekilde üst yönetime onlar duyurmuştu.
Ağustos iki bin yirmi dörtte Halk Ekmeğin Genel Müdürü olarak göreve başladım. Yine kısmettir ki ilk kadın genel müdürü olmak bana nasip oldu diyelim İstanbul Halk Ekmeğin. Ben Eylül iki bin on dokuzda başladım İspark'ta. Tarihindeki bordrolu ilk kadın çalışan olarak başladım. Sayın Başkanımıza bir televizyon programında sormuşlardı. İspark'ta kadın yok mu? Kadın yok dedi başkanımız. Hiç mi yok dediler. Hiç yok. <laughs> Ben hatta böyle küçük aramızda bir espri olsun. Otoparka gittiğimde arabamı park ederken eğer oralarda birileri varsa mutlaka bakıyordu, acaba Derya Hanım park edebiliyor mu aracını doğru diye.
Genel sekreter yardımcısı pozisyonunda bizden önce hiçbir kadın yönetici atanmadığını biz atamaları imzaladıktan sonra öğrendik. Danışmanım bana gelip ilk kez kadın genel sekreter yardımcıları atadınız deyince gerçekten şaşırdım. El kaldırsın, çok sevenler el kaldırsın.
Açıkçası iki bin on dokuz öncesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde kadın yönetici yapılmaması ile ilgili bir tavır varmış diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu yukarıdan aşağıya doğru gelen bir işleyiş oldu. Biliyorsunuz daha önce genel sekreter yardımcısı kadın arkadaşımız da yoktu.
Bizden önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde on iki meslek dalında bir tek kadın çalışmıyordu. Bu meslekler fiilen kadınlara kapatılmıştı diyebilirim. İnanın her birisini özenli çalışarak kadınlara açık hale getirdik ve hızlıca kadınların varlığını orada sağladık.
İ E T T otobüs şoförlüğüne başvurdum. Yani büyük araç kullanmayı çok seviyorum çünkü. İlk başta yorumlar biraz farklı oldu. Hani kadın işi değil, erkek işi bu, yapamazsın, hiç boşuna başlama diye yorumlar geldi ama ben gerçekten istediğim için başvurumu yaptım İ E T T Akademi'den. Ben bunu deneyeceğim dedim ve denedim. İki buçuk senedir de buradayım. Başarılı olduğuma inanıyorum. Gayet de güzel, keyifli geçiyor.
İ E T T'de hiç kadın şoför yoktu. Şu an yüz altmış üç tane kadın şoförü, kadın kaptanımızı istihdamını sağladık. Ben on altı yıldır İ E T T'de çalışıyorum. Daha önceki dönemlerde de kadın şoför mülakatları yapılmıştı. Ama mülakatların nasıl yapıldığını çok iyi hatırlıyorum. Bu işi nasıl yapamayacakları ve başarısız olacaklarını gösterecek şekilde mülakatlar yapılıyordu ve biz o dönemde hiç kadın almamıştık. Bugün kadınlar erkeklerle aynı koşullarda, hatta onlara ayrıcalıklı bir şey de tanımıyoruz. Aynı hatlarda yine erkek mesai arkadaşlarıyla birlikte korkusuzca İstanbul halkına hizmet veriyorlar.
Fırsat eşitliği dediğimiz iş, yani tren sürücüsü olabilir mi kadın arkadaşlarımız diye teknik bir soru sorduğumuzda evet olabilir cevabı geliyorsa bu neden erkek istihdamı olan bir iş olsun dedik. Dolayısıyla sadece kadın istihdamı yaptığımız iki bin yirmi tren sürücüsü alımlarımız var. E, istasyon amiri kadın çalışan olabilir mi? Olabilir teknik olarak. E, o zaman neden kadın istihdamı yapmayalım burada? Ya da gemici arkadaşlarımız var. Çalışabilir mi arkadaşlarımız? Çalışabilir. İtfaiye için de aynı şey. İşte giyinme alanı lazım, tuvalet lazım. Bunların hepsi giderilebilecek işler. Dolayısıyla bir ilklere imza atmak bazen böyle küçük dokunuşlarla da olabiliyor.
beş yıldır İspark çatısı altında görev yapmaktayım. Bakırköy bölgesinde alan sorumlusuyum. Rauf Orbay Caddesi, Baruthane Caddesi, Fişekhane, İncirli Caddesi, Sahil Cep bir, Cep iki, Cep üç, İDO, Bakırköy Açık. Bu alanlardan ben sorumluyum. Bu pozisyona girebilmek için altı ay bekledim. dört sınava, bir mülakata girdim ve bunun sonucunda yirmi tane alan sorumlusu adayı arkadaşım, erkek arkadaşım içinde tek bayan olarak bu görevi hak kazandım. İlk iş başvurusu için mülakata gittiğim zaman orada da bana sorulan ilk soru buydu. Neden erkek işi, masa başı bir iş değil de erkeklerin yaptığı bir iş, dışarıda sokakta olacaksın denildiği zaman ben bu işi kendime yapabileceğime inandığım için kabul ediyorum diye söyledim. Bence kadınların yapamayacağı hiçbir şey yok.
İstanbul Üniversitesi Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik mezunuyum. İstanbul otuz dört uygulaması üzerinden kendime uygun hissettiğim bazı birkaç eğitim arayışında bulundum. İSMEK'ten stres yönetimi, tıbbi terminoloji, hastayla nasıl iletişim halinde olunur, buna benzer eğitimler aldık. Eğitim destekli istihdam projesinde yer aldım. Bölgesel istihdam ofisi tarafından arandım ve evime en yakın, yani bulunduğum bölgeye yakın bir özel hastanede bu şekilde bir iş imkanı sağlandı bana. Kesinlikle işimden çok memnunum. Kendime ait hissettiğim yerde görmek beni çok mutlu ediyor.
Göreve geldikten sonra Enstitü İstanbul İSMEK adıyla yeni bir yapıya kavuştuk. Eğitim programımızı çağın ihtiyaçlarına daha uygun, daha zengin, daha güçlü bir seviyeye taşımak, İstanbulluların özellikle istihdama katılımını daha güçlü destekleyecek bir biçimde geliştirdik. Sizin buraya gelmeniz de kıymetli. Başarılar dileriz.
Enstitü İstanbul İSMEK hem hobi merkezi gibi kodlanıyor kadın arkadaşlarımız tarafından ama hem de mesleki hayata atılmak için inanılmaz eğitimlere de sahip. Hasta kayıt elemanı olabilir, emlak danışmanlığı olabilir, pizza hamuru yapan arkadaşlarımız var, baklava ustası yetiştirdiğimiz projelerimiz var gibi. bin dört yüze yakın eğitimi var zaten Enstitü İstanbul İSMEK'in.
Başarılar. Hangi dersteyiz? Ne güzel.
Evden satış yaparken bu işi profesyonel anlamda bir yere nasıl taşıyabilirim diye düşünürken markamı yarattım, tescilini aldım. Sonra ilk aklıma gelen tabii ki İSMEK oldu. Yeme içme işletmeciliği kursuna başvurdum. Bir işletme açmaya karar verdim. Bunun içeriği, işte maliyet hesaplamalarından tutun birçok kapsamlı her şey öğretildi. Temiz içerikli glutensiz ürünler hazırlıyorum. Aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyorum karabuğdaydan. Lahmacunlar, pideler, börekler, Arnavut böreğim bile var mesela.
Birçok kadınımız esasında evde sadece hobi olarak yapmıyor bu işi, üretiyor da. Ama nasıl satacağını, bunu nasıl ekonomiye döndüreceğini bilemiyor. Bunları sosyal medyada satabilmek, gerektiğinde bir ürünü fotoğraflayabilmek, bunun maliyetini hesaplayabilmek gibi bir girişimcinin ihtiyacı olan bütün yetkinlik setini kendilerini kazandırmaya çalıştık.
Çok mutluyum burada ben ve müşteri portföyüm. Çok beğenilir ürünlerim. Kimse inanmaz glutensiz karabuğday olduğuna. Çünkü ben çok severek üretiyorum. Enstitü İstanbul İSMEK'te gittiğim yiyecek içecek işletmeciliği dört aylık süren o kurs iş yerimi açabilmek için bana büyük bir ilham verdi.
Kadınların iş hayatında olabilmesi için hani derler ya koluna bir bilezik taktı diye, İSMEK bu anlamda çok değerli bir platform. Kadının iş hayatında olabilmesi için bir ilham, bir cesaret, bir de destek mekanizmalarının çalışması gerekiyor. Kadınlar çok ciddi bir potansiyel. İş hayatında olduklarına çok büyük başarı hikayeleri yazıyorlar.
Sadece inanmak gerekiyor. İnanmak gerekiyor. İnandıktan sonra bence her kadın her şeyi başarır.
Kadınların iş hayatında olması, kendi özgürlüklerini kazanmaları çok kıymetli. Maddi bağımlılık başka bağımlılıklara da sebep oluyor maalesef. Kendi hür kararlarınızı alabilmek için, kendi hayatınızı kendiniz inşa edebilmek için, kimseye bağlı olmamak üzere maddi özgürlük şart. Çevremden ve sosyal medyadan kendi gözlemlerimle Bölgesel İstihdam Ofisi hakkında bilgi sahibi olmuştum. Merak ettim, bir girip bakmak istedim. Oradaki ilanlar çok güzel, çok açıklayıcı. Bütün çalışma saatlerinden maaş bilgilerine kadar bazen çok detaylı bilgiler var. Acaba dedim olabilir mi? Derken oradan sağ olsun bir kariyer danışmanı ile tanışıp bana en uygun, en yakın, en güzel işi bulduk.
Bölgesel istihdam ofislerini biz esasında iş arayanla işvereni buluşturma noktası olarak tarifliyoruz. Ve beş yılda iki yüz otuz bin kişiyi işe yerleştirdik ve bunların yüzde kırkı da kadın. Dolayısıyla orada da çok büyük bir kadın istihdamına ve ekonomiye katkıda bulunduğumuzu söyleyebiliriz. Daha önce olan bir proje değil, bu da sıfırdan yarattığımız ve her ilçede artık bir bölgesel istihdam ofisi kurmayı hedeflediğimiz bir proje.
Mezun olduktan sonra özel bir şirkette ihracat satış uzmanı olarak işe başladım. Severek evlendim ve ikiz çocuklarım dünyaya geldi. Bu sebeple çalışmaya ara vermek zorunda kaldım. dört yıl boyunca evde durmak, tekrar iş hayatına dönmek için çok büyük bir aralıktı. Ben Bölgesel İstihdam Ofisi aracılığıyla iş bulduğum için çok mutluyum. Evime çok yakın bir konumda, beş yüz elli metre uzaklıkta bir iş yerinde işe başladım. Yuvamız İstanbul olmasaydı ben asla çocuklarımı yuvaya veremez ve iş hayatına dönemezdim. Evladını büyütmek çok güzel ama böyle biraz üzülüyordum. Çünkü iki çocuğu yuvaya verecek maddi imkanım yoktu. Bir umut başvurdum, inancım yoktu. İnanın sonuçların açıklandığı gün sonuçlar olumluyu görünce çığlık attım. Ve dönüp çevremdekilere inanamıyorum, çocuklarım yuvaya hak kazandı dedim. O kadar mutlu oldum, o kadar dua ettim ki <laughs> inanamazsınız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Çocuk Etkinlik Merkezi adıyla kurguladığımız bu işi inanılmaz bir proje. Hem kadını ekonomiye dahil etmek için bir şans, hem çocuğun kendi gelişimi için çok önemli. Annelerimiz de çocuklarını kreşe teslim ettikten sonra esasında hem kendilerine vakit ayırmak için güzel bir alana sahipler, hem de gerçekten iş hayatına dönebilecek güce sahipler.
İki çocukla yuvamız İstanbul olmasaydı iş hayatından dönebilmem mümkün değildi.
Neden bu kadar üstünde duruyoruz? Çalışmasınlar evde, çoluk çocuk baksınlar, yemek pişirsinler, değil mi? Böyle bir e, görüşte var mı? Var. E neden gerekli bu? Çünkü dünyada asgari ölçüde kalkınmış ve refaha kavuşmuş. Hani kişi başına gelirin otuz bin dolar ve üstünde olduğu ülkelere hepsine bakın. İçlerinde bir tane bile kadın katılım oranının yüzde otuzlarda olduğu ülke bulamazsınız.
Gerçekten biz milletçe üretmeliyiz. Bütünlükçü olarak üreten, eşitlikçi bir şekilde üreten bir toplum olduğumuzda refah düzeyi yükselebilir.
Yapılan bir araştırma gösteriyor ki Türkiye'deki kadınların iş gücüne katılımı O E C D seviyesine çıkarsa gayri safi yurt içi hasılada yüzde yirmi bir iyileşme görülebilir. Kadınların iş gücüne katılımı sadece toplumsal cinsiyet eşitliği açısından değil, ülkenin gelişmesi, makroekonomik açıdan büyümesi ve refah açısından da son derece kritik.
Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün çok da önemli bir sözü vardır. Eğer bir toplumun yarısını zincirle yere bağlarsanız toplumun diğer yarısının yükselmesi mümkün değildir diye. Toplum bütün bireyleriyle bir arada olup çalışırsa ve bunu da bir ideal olarak benimserse bir ülkenin kalkınması mümkün olabilmektedir.
Bence biz her işi aynı koşulda eşit şartlar sunulduğunda yapabiliyoruz. Belki daha iyi yapıyoruz. Çünkü daha adiliz, daha merhametliyiz ve aslında çalışanların sesini belki erkeklerden daha iyi duyuyoruz.
Özellikle mavi yaka tarafında, üretim sektöründe eğer bir bantta, bir üretim bantında kadın çalışmaya başlıyorsa orada dil değişiyor. Vücut dili değişiyor, duruş değişiyor. Kadınlar çalıştığı yerde ve var oldukları yerlerde çiçek açtırıyor ve kadınlar gerçekten değer katıyor.
Kadın istihdamına ben esasında iki boyutta bakıyorum. Birincisi elbette ekonomiye katkı, aile bütçesine katkı. Ama bir ikincisi de çocuklara rol model olmak diye bakıyorum. Ben de çalışan bir anneydim ve hala çalışıyorum. Çocuklar için çalışan annenin rol model olmasını çok önemsiyorum. Anne sen hep bizim idolümüz oldun ve hala diyorlar biz üşeniyoruz, sen üşenmiyorsun, çalışıyorsun. Dolayısıyla çocukların gözünde çalışan ve çalışkan anne olmanın önemine de inanıyorum.
Çalışan bir eş, bir anne olarak kadınlar fiziksel ve duygusal olarak her türlü zorluğun üstesinden gelebilirler. Önlerine gelen mesleği erkek mesleği, erkek işi diye ön yargıyla yaklaşmadan bunu bence kabul etmeliler. Kadınlar çok güçlüler.
Bence ekonomik özgürlük çok kıymetli. Yani bir insanın bağımsızlığını kazanması her anlamda, başka insanlara muhtaç kalmaması, Kendi ayakları üzerinde durabilmesi gerekiyor.
İstediği mesleği yapmak isteyen birçok hemcinsim vardır muhakkak. Umarım bunlar bu şekilde aradıkları işleri bulurlar.
Her iş kolu için geçerli olduğunu düşünüyorum. Yani bu kişinin kendi özgüveniyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Kadın erkek ayrımı yapmadan söylüyorum. Yani bir insan isteyip de yapamayacağı bir şey yok gerçekten. Her türlü alanda herkes başarılı olabilir. Yeter ki istesin ve sevsin.
Aslında her kadının içinde bu güç var. Sadece bastırıyoruz onları.
Burada çalıştığım dönem aile mutluluğuma çok güzel bir etki yarattı. Üç çocuk annesi, üçü de okuyor. Hani en azından çocuklarınızın isteklerine yok demiyorsunuz.
Umuyorum ki ileride odağında kadın istihdamı ya da erkek istihdamı konuşmadığımız günler olacaktır. Sadece çalışan diye konuşacağımız, eşit hakları tanıdığımız, işe girerken eşit fırsat tanıdığımız, işte yükselirken o cam tavan denen engele takılmayacak süreçleri konuşmak olsun ajandamız diyorum.
Kadınları dışlayarak, bir adım geride bırakarak, kadınların sesine kulak vermeden insani ve toplumsal kalkınma hedeflerine asla ulaşamayacağımızı biliyoruz. Bunu bildiğimiz için yaptık.